Budur mahluku evvel mümkinata, budur feyyaz-ı sani kainata. Yani mümkünat olabilir bir dünyada, kainatta yaşıyoruz. Ol emriyle oluşmuş bir mümkün olan bir kainatta yaşıyoruz. İşte bu kainatın mahluku evveli, yani ilk yaratılanı Nûr-u Muhammedî'dir. Ve bütün kainata feyyaz-ı sani. Buradaki sani ikinci manasına değil. Sun, sonunda hemze var. Son o. Yani sanat. Sanatın, Allah'ın yaratıcılık sanatının feyzi Nûr-u Muhammedî'dedir diyor. Budur ayine-i mana ve suret, budur gencine-i sırrı hüviyet. Yani Nûr-u Muhammedî gerek maddi, gerek manevi, gerek görünür, gerek görünmez, gerek gizli, gerek aşikar, her varlığın aynasıdır. Ve <coughs> hüviyet, kimlik, kişilik, Cenab-ı Hakk'ın kimliğinin, sırrının hazinesi Resul-i Kibriya'nın nuru evvelidir. Onun için Zat-ı Seniyye-i Peygamberi hakkında nuru evvel, ba'sı sonra. Ba's, meb'us olması. Yani peygamber olarak gönderilmesi. O tarih olarak sonra. Ama nuru evvel. Buradaki evvel kelimesi eski manasına değil, ilk manasına. İlk yaratılmış olan Cenab-ı Hakk'ın nurundan ayrılan Nûr-u Muhammedî'dir. Budur mecmuayı ilmi ledünni, budur meftuhayı ukba ve dünyi. İlmi ledün diye bir şey var biliyorsunuz. Süleyman Çelebi'mizden hatırlayın. Bu gelen ilmi ledün sultanıdır. Bu gelen tevhid-ü irfan kânıdır. İlmi ledün kul tedbiriyle ve gayretiyle kazanılacak bir ilim değildir. Cenab-ı Hakk'ın ihsanı ile olur. Ötekiler de ihsan ile olur da Allah bu ihsanını gayrete bağlamıştır. Canım gayreti veren de Allah'tır. Yani bu lafları doğru anlamak lazım. Şimdi benim gayretim dediğin zaman Allah nerede diye sorarlar adama. Allah verdi gayreti, o zaman sen neredesin derler. Onun için bunu dengelemek lazım.
Doğru anlamak lazım. Hasılı hiçbir gayret olmaksızın Cenab-ı Hakk'ın verdiği ilme, ilmi ledünni denir ve bunun tahsili olmaz. O bu mektebin baş öğretmeni Muhammed Mustafa'dır. Aleyhisselatü vesselam. Ama ondan da öğrenilmez. O sadece o öğrenenlerin başıdır. Allah'tan öğrenilir. Bu da ulûmu ilahiyedendir. Yani tanrısal ilimdir. Dolayısıyla Resulullah aleyhissalatü vesselam evet sebebi hılkati alemdir, Habibullah'tır falandır filandır da Tanrı değildir. İlah değildir. Onun için ilm-i ledünni ilahidir. Yani tanrısaldır. Ve bütün ahireti de, dünyayı da, dünya derken ta ilk oluştan itibaren, kendi hayatımızın dünyası ve ahireti değil. Ta ilk oluştan itibaren bütün bu dünyayı yaratanın anahtarı işte o Nûr-u Muhammedî'dir. Budur iksiri haki paki Adem, budur nuru çerağı aynı alem. Adem Aleyhisselam'ın temiz toprağının iksiri. İksir ne? Ölüyü diri kılan bir sıvı olarak tarif edilir iksir. İksiri azamdır nutku ehlullah diye bir laf var ya. Yani ariflerin, ehlullah'ın nutukları, sözleri iksirdir. Yani ölü kalpleri diriltir. Onun gibi Adem Aleyhisselam'ın temiz toprağının iksiri budur. Yani Nûr-u Muhammedî'dir. Alemin gözünün aydınlığının kaynağı yine odur. Nuru çerağı aynı alem. Laf çok güzel yani aslında. Biz anlamaz hale getirilmişiz. O ayrı bir mesele. Sıfat-ı hakka mecma zata mazhar, dahi mecmui mevcudata mastar. Ne kadar varlık varsa onların hepsi onun aksidir, yani yansımasıdır ve hem hakkın sıfatını üzerinde toplamıştır. Sıfat bakın, sıfatı ilahi, zat değil. Aman ha. Hem üzerinde toplamıştır ama zatının mazharıdır. Yani Muhammed Mustafa'ya erişilmeden Allah'a erişilmez demektir bu kısaca.
Bunu anlamıyorlar. İşte Tanrı olur filan filan. Tanrı olmaz. Tanrı Allah'tır. Neyse. Nüfusu kainatın tacıdır bu. Hakayık seyrinin miracıdır bu. Nüfus, biliyorsunuz, nefs kelimesinin çoğulu. Bütün kainatta ne kadar nefs varsa, atom çekirdeğinden işte galaksilere kadar bütün varların, kainattaki bütün varlığın tacı Nûr-u Muhammedi'dir. Ve o Nûr-u Muhammedi sonra dünya hayatında nasıl miraç etti? Yani Efendimiz hayatının bir de seyri sülûkü var, değil mi? Yani doğdu, öldü, yaşadı, çocuğu oldu, torunu oldu falan filan. Dan başka bir de manevi yolculuğu var. Niye her gün ben 70 defa tövbe ediyorum diyor? Çünkü her gün en az 70 menzil kat ediyor. 70 derece büyüyor. Bir evvelki derecesine tövbe ediyor. Ama peki bunun sonu yok mu? Yok tabii. Cenab-ı Hakk'ın sonu var mı ki? İhsanının sonu olsun. Dolayısıyla o hakikate ulaşmadaki bizim anladığımız manada Efendimizin herkese aşikar olan en yüce gidiş noktası Miraç. İşte hakayık, yani hakikatlere ulaşmanın en yüksek noktası olan Miraç da Nûr-u Muhammedi'dir. Ve pes etti anı hak kendiye mirat, tecelli kıldı ol ol dem ana bizzat. Allah-u Zülcelal Nûr-u Muhammedi'yi kendine ayna edindi. Yani Muhammed Mustafa'ya bakmadan Allah'a bakamazsın. Muhammed Mustafa'yı görmeden Allah'ı göremezsin. Yani Allah kendine bakmak için ayna yapmadı. Bizim için ayna yaptı. Ve o ol deme anında tecelli kıldı. Ol dem ana bizzat. Zatıyla tecelli etti. Bakın Hazreti Musa'ya Tur Dağı'nda nuru tecelli etti. Dağa bak, tahammül edebiliyorsan ben de görürsün. İlla ben seni göreceğim dedi ya Musa aleyhisselam, tutturdu.
Lenterani, göremezsin. Neden? Sana o kadar takat vermedim. Ben senin görüp göremeyeceğini bilmez miyim? Sana beni görmeye takat vermedim. Ama şu dağa bak. Dağ parçalandı ve Hazreti Musa bayıldı. Dehşetten, haşyetten, Hakk'ın yüceliğinden. Ama Nur-u Muhammediye Allah bizzat zat olarak tecelli kıldı. Ama kendine ayna olarak yarattı. Kılıp ihsan-ı lütfun anda ızhar, cemalin arz edip gösterdi didar. Cenab-ı Hak cemalini Nur-u Muhammediye gösterdi ve ondan daha büyük bir lütuf, kerem, ikram olamayacağına göre en büyük ikram Efendimiz Hazretlerinin nuru ve ruhu yaratıldığı anda Cenab-ı Hak ona didarını gösterdi. Bütün daha sonra olanlar o didar seyretmiş Mustafa'nın ihsanıdır. Bulup bul kadri ol nuri mualla, sıfatı pertevine oldu mücella. İşte Resulullah Efendimiz Hazretlerinin o parlak, nurlu hali gerek mübarek vücudunda, gerek bıraktığı emanette, gerek daha önceki peygamberlerin müjdelerinde. Ki bunun en aşikarı İsa Aleyhisselam'ın Sure-i Meryem'de geçen, benden sonra bir zat gelecektir, adı Ahmet'tir. <coughs> Mealindeki ayettir. Ama Hazreti Adem bile cennetten çıkarılmasına sebep olan zellesinin affı için cennetin her yerinde gördüğüm Nur-u Muhammedi hürmetine beni affet deyinceye kadar af müjdesi gelmedi Hak'tan. Yani Hazreti Adem'den itibaren Efendimiz Hazretlerinin kadri kıymeti hep var. Neden? Çünkü yaratıldığı anda Cenab-ı Hak ona didarını, cemalini gösterdi. Onun için Cenab-ı Hakk'ın sıfatı Efendimiz Hazretlerinin cemalinde gizli. Onun için tekrar tekrar söylüyoruz. Muhammed Mustafa'yı görmeden Allah'ı göremezsin. Tabi Ebu Cehil gözüyle değil. Ebu Bekir radıyallahu anh gözüyle bakarsan ancak. Bağırıyor. Dayanamıyor.
Senin kadar güzel görmedim diye. Efendimiz yine tevazu gösteriyor. Senin gözünün güzelliği Ebu Bekir'cim diyor. Ebu Bekir de, Ebu Cehil de bağırmıyor. Asık suratlı. Senin kadar çirkinini görmedim diyor. Efendimiz ona cevap vermiyor. Nezakete bakın. Senin gözünün çirkinliği demiyor. Biz öyle mi yapıyoruz? Sualin cevabını kendiniz kendinize verin.